Merhabalar, ismim Hamit Alp Ünlü. Lise eğitimim ardından e, bir sene Hacettepe Üniversitesi Felsefe e, bölümünde eğitim gördüm. Daha sonra e, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne girdim. iki bin on altı yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Avukatlık stajımı iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında Ankara Barosu'nda yaptım. E, halihazırda Ankara Barosu bünyesinde avukatım. iki bin on sekiz yılından beri Hacettepe Üniversitesi Kamu Hukuku e, Anabilim Dalı'nda e, yüksek lisans öğrencisiyim. E, bunun yanında e, iki bin on dokuz yılında e, Berlin Humboldt Üniversitesi Uluslararası Uyuşmazlık Çözüm Yöntemleri dalında e, L L M e, sahibiyim. E, şu anda e, hala Berlin'de ikamet ediyorum ve e, doktora çalışmaları yürütmek için hazırlık yapmaktayım. Tahkim yargılaması bir e, uyuşmazlık çözüm yöntemidir. E, bu uyuşmazlık çözümünü bazı e, alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak da e, tanımlıyorlar. Neye alternatif? Bildiğimiz e, mahkeme süreçlerine bir alternatif olarak bunu lanse edebiliyorlar. Burada hemen belirtmemiz gerekiyor ki e, tahkim mahkemeleri bildiğimiz anlamda normal devlet mahkemeleri gibi e, kamu tüzel kişiliğine haiz kurumlar değillerdir. E, bunlar özel hukuk kişileridir. E, bunlardan e, bunlara atfedilen yargılama yetkisi de e, taraflar arasında e, yapılan tahkim anlaşmasıyla e, yine taraflar tarafından takdir edilmiştir. Dolayısıyla buna dayanarak da söyleyebiliriz ki e, taraflar arasında mutlaka ama mutlaka e, bir tahkim anlaşması e, olduğunu, olması gerektiğini anlamak e, buradan mümkündür. Tahkim hakkında birkaç tasnif yapmak gerektiğini düşünüyorum. E, öncelikle e, uyuşmazlığın tarafları ve özellikleri e, göz önüne alındığı zaman tahkimi ulusal iç tahkim ya da uluslararası tahkim olarak ayırabiliriz. E, ulusal e, tahkimde taraflar e, bir, e, bir uyuşmazlıkta iki ticari kişi varsa, ikisi de Türkiye'de iş yapan, Türk ticaret siciline kayıtlı kişiler ve e, uyuşmazlık konusu Türkiye'de, her şey Türkiye'de, bu bir e, iç tahkim meselesi. E, bunun yanında uluslararası tahkimde e, yine bir e, Türk şirket olsun, bir İngiliz şirket olsun, uyuşmazlıkla alakalı başka şeyler başka ülkelerde olabilir. Bir uluslararasılık e, söz konusu olması gerekiyor. E, bu durumda da e, bir uluslararası tahkim söz konusu oluyor. E, ikinci bir tasnife e, geçersek, e, ticari tahkim ve yatırım tahkimi bir başka bir ayrımdır. Ticari tahkim adından da anlaşılabileceği üzere ticari konularda yapılan tahkim yargılamasıdır. Yatırım tahkimi ise burada bir yatırım olması gerekir, yatırıma yapıldığı bir devlet olması gerekir. Bu devletin bir state entity'si, kuruluşu, devlet kuruluşu ya, e, olması gerekir uyuşmazlığın diğer tarafı olarak. Bu daha çok devletlerin de işin içerisine girdiği e, farklı bir e, tahkim şekli. Fakat bugünkü konuşmamız daha çok ticari tahkim baz alınarak yapılmış bir konuşma.
Tahkim Antlaşması'nın belirlediği bir tasnifle daha bu tasnif mevzunu kapatabilirim. Bu da kurumsal e, tahkim ya da ad hoc, kurumsal olmayan ad hoc tahkim, e, tahkim olarak söylenebilir. E, kurumsal tahkim nedir? Tahkim kurumları, belli tahkim kurumları vardır. Katalizör görevi gören, tahkim e, süreçlerini kolaylaştırmayı amaçlayan I C C var e, Fransa'da International Chamber of Commerce, D I S var, Almanya Tahkim Enstitüsü, L C I A var, The London Court of International Arbitration, Türkiye'de İSTAK var ya da yatırım tahkiminde I C I D var, e, International Center for Settlement of e, Investment Disputes. Dünya Bankası bünyesinde kuruluş. Bunların belli kuralları var ve bu kurallar çerçevesinde eğer bunun, bu kurumlardan biri seçilirse bu kurallar çerçevesinde tahkim işler. Bunun yanında eğer ad hoc e, tahkim kararı verilmişse, taraflar da anlaşma sağlanmışsa, burada da genellikle Birleşmiş Milletler Uluslararası Ticaret Hukuku Komisyonu'nun UNCITRAL'in belirlediği UNCITRAL kuralları e, uygulanabilir oluyor. Ee, tekrar tahkim antlaşmasına dönecek olursak, bu antlaşma bağlamında yargılamanın, tahkim yargılamasının unsurları kısaca nedir? Çünkü genellikle yargılamanın unsurları da bu antlaşmada belirlenmiş oluyor. Tahkim yargılamasına yönelik bir irade olması gerekiyor. Yani bir tahkim antlaşmasında açık bir şekilde e, tarafların tahkimi tercih ettiğine yönelik e, bu irade açık olacak, yazılı olacak e, ve bu tahkimin geçerliliği için çok çok önemli e, sine qua non bir husus. E, bu birazdan da sözünü edeceğim bin dokuz yüz elli sekiz New York e, Sözleşmesi'yle de e, güvence altına alınmış bir husustur. Dolayısıyla e, tahkim yargılamasına yönelik bir irade mutlaka olmak zorunda. Bunun yanında e, tahkim heyetinin yapısı, hakem sayısı, e, tahkim kurumsal mı, ad hoc mu biraz önce belirttiğim gibi, yargılama yeri, yargılama dili, e, bunlar da tahkim antlaşmasıyla husus. Hakem heyetine yönelik bir anekdot e, ver, vermek gerekirse, e, sanılanın aksine tahkim meslektaşlar ya da öğrencilerin sandığının, çoğunluğun sandığının aksine tahkim heyetlerinde, tahkim mahkemelerinde hakem olmak e, öyle her istediği şekilde e, ol, e, aday olacağı, olabileceği bir görev gibi olmuyor. E, şöyle söylemem gerekirse, tahkim anlaşmasıyla öncelikle biraz, biraz önce belirttiğimiz gibi bu e, hakem heyetinin yapısı belirleniyor. Genellikle tek e, heyete e, eşitlik durumunun önüne geçilsin, kolay e, karar alınabilsin diye. E, ve bu bir üç yedi şeklinde seçme hakkı olsa da genelde uygulamada e, bir ya da üç hakemden oluşan bir heyet e, seçiliyor. Nasıl seçiliyor? E, yine tahkim antlaşmasında e, seçilen e, taraf tarafından belirlenen e, kurumda, bu kurumun kurallarında ne yazıyorsa, nasıl bir seçim yöntemi izleniyorsa e, taraflar üzerinde anlaşıyor bir ya da üç e, hakemli bir heyet olsun diye. Daha sonra bu kurumun e, kurumların listeleri var, e, hakem listeleri. Bu listeden tek eğer tek e, hakem bir e, heyet tek başına e, karar verilmesini istemiyorsa bu listeden taraflar bir araya gelip de bir hakem seçiyorlar ve bu hakem e, uyuşmazlığı nihayete kavuşturuyor. Eğer üç tane, e, üç kişilik bir hakem heyeti olması isteniyorsa taraflar bir araya geliyor. Bir taraf bir hakem seçiyor, diğer taraf başka bir hakem seçiyor. Daha sonra bu hakemler bir araya geliyor. Oturup da yine aynı listeden bir üçüncü kişiyi seçip e, bunu da heyet başkanı yapıyorlar ve bu üçlü heyet çözüme kavuşturuyor bu uyuşmazlığı. Hakem kararları, uluslararası hakem kararları tanıma ve tenfiz işlemleri olmadan e, sadece bir kağıt parçası niteliğinde. Bu konu için de, yani bu tanıma ve tenfiz işlemi için de yine biraz önce sözünü ettiğimiz bin dokuz yüz elli sekiz tarihli tam ismiyle Yabancı Hakem Kararlarının Tanınması ve e, İcrası Hakkındaki New York Sözleşmesi var. E, Türkiye Cumhuriyeti de bu sözleşmenin taraflarından biridir. Dolayısıyla uluslararasılık gösteren bir hakem kararı e, bu sözleşmenin ilgili maddelerine dayanarak taraf devletlerin mahkemeleri marifetiyle tenfiz edilebiliyor ve daha sonra icra kabiliyeti kazanıyor. Toparlamak gerekirse bu konuyu birkaç başlıkta şöyle kısaca söyleyelim. Mutlaka bir tahkim antlaşması olacak dedik. E, bu antlaşmanın içerisinde bir açık bir tahkim iradesi olacak dedik. Buradan anlayabileceğimiz üzere tahkim yargılaması sonucunda bağlayıcı bir karar da alınıyor. Çünkü zaten taraflar hakem heyetinin yargı yetkisini, kendileri verdikleri yargı yetkisini zaten kabul etmiş oluyorlar. Bu yargı yetkisi de bin dokuz yüz elli sekiz New York Sözleşmesi tarafından ve bunun imzacı devletlerle de imza edilmek suretiyle güvence altına alınıp kabul edilmiş durumda. Hakem heyeti taraflardan bağımsızdır, tarafların seçtiği bir heyettir. Devlet tarafından değil, e, bu şekilde uzlaşmayla taraflarca atanır. Son bir e, noktayı da bu konu hakkında belirtmek gerekirse, tahkim yargılamasında temyiz sistemi mevcut değildir. Yani bizim bildiğimiz anlamda e, bir temyiz sistemi e, mevcut değildir. Bunun yanında setting aside dediğimiz hakem kararının iptali ya da feshi olarak nitelendirilebilecek e, bir yola başvurma imkanı mevcut. Ancak bu bir üst yargı merciine başvurma gibi bir temyiz değil. Bir elinizdeki bir kararla bir mahkemeye iptal için başvurmak gibi bir süreçtir ve bu iptal süreci e, yalnızca tahkim sürecinde yapılan bir e, yanlışlık ya da yargılamanın maddi unsurlarındaki bir hata gerekçe gösterilerek yapılabilir. Ancak e, bu şartla bu yola başvurulabilir.